Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesindeyiz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz nokta eski Hurdacılar sitesi olarak biliniyor. Benim de bulunduğum nokta aslında eski Hurdacılar sitesini görecek bir noktadan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Kameraman arkadaşım Osman Eken de size gösteriyor. Karşıda görünen o çatılı yer eski Hurdacılar sitesi olarak biliniyordu ve esnaf burada vatandaşlara hizmet veriyordu. Şimdi bulunduğumuz alansa orayı gören ama daha yüksek bir noktada tek çatı altında toplanmış bir yer. Sol tarafta görünen alanlar işte esnafın önümüzdeki günlerde yerleşeceği ve hizmet vereceği dükkanlardan birkaçı. Çok büyük bir alan, tam altı yüz otuz sekiz bin metrekarelik alana iki yüz elli yedi iş yeri inşa edildi. iki bin yirmi bir yılında başlamıştı proje ve hız kesmeden devam ediyordu. O proje Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı eliyle TOKİ tarafına yaptırıldı. altı yüz otuz sekiz bin metrekarelik bu alanda tam iki yüz elli yedi iş yeri inşa edildi. Önümüzdeki günlerde de esnaf peyderpey artık yeni iş yerlerine kavuşmanın heyecanını yaşayacak. Gösterdiğimiz o eski alanda dükkanlar vardı ama dağınık bir görüntü vardı. Şimdi bulunduğumuz bu kompleks alanda tek çatı altında toplanmış oldu bütün dükkanlar. Daha modern, daha teknolojik, daha yenilikçi bir görünüme kavuşmuş oldu ve bu tek çatı altında vatandaş gelip çok rahat bir şekilde buradan hizmet alabilecek. Osman Eken'in tekrar göstermesini rica edeceğim. Bakınız bu şekilde dükkanlar neredeyse tamamlandı diyebiliriz. Çünkü ilerleyen günlerde artık vatandaşlara anahtar teslim edilecek ve onlar da yerleşmiş olacaklar. Bu şekilde arkaya doğru çok geniş bir alan, şu anda bulunduğumuz nokta küçük bir yer. Buranın hemen alt noktasında çok daha fazla sayıda dükkanlar var, alan var. Buradan hizmet alacak esnaf. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı da bu konuyla ilgili bir paylaşım yapmıştı. Murat Kurum sosyal medya hesabından paylaşım yaparak projenin son geldiği noktayı ifade etmişti. Hemen o açıklamayı da hatırlatmış olalım. Ankara Hurdacılar Sanayi Sitesi şehrimiz için yeni bir istihdam kapısı olurken başkentimizin ekonomisine katkı sağlayacak ifadelerini kullanmıştı Bakan Kurum. Biz de bu yayın vesilesiyle eski Hurdacılar sitesinin yerine yapılan o yeni sanayi sitesini ekranlara getiriyoruz. Türkiye'nin en büyük geri kazanım sanayi sitesi olacak burası. Tam altı yüz otuz sekiz bin metrekarelik alana inşa edildi. İki etap halinden oluştuğunu ifade edelim. iki yüz elli yedi yeni iş yerinin inşa edildiğini söyleyelim. Eski Hurdacılar sitesinin esnafı da tabii yeni iş yerinden oldukça memnun. Bakan Murat Kurum paylaşımında yine onların görüşlerine de yer vermişti.
Onlar da ilerleyen süreçte heyecanlı bir şekilde yeni iş yerlerine kavuşacak olmanın heyecanını paylaşıyor ve önümüzdeki günlerde de artık yeni iş yerlerine geçeceklerini ifade edebiliriz. Tabii bu proje çok örnek bir proje çünkü Türkiye'nin en büyük geri kazanım sanayi sitesi olacak. Aynı zamanda diğer illere de örnek olması bekleniyor. Yani seksen bir ilde buna benzer projeleri önümüzdeki günlerde de görebileceğiz diyebiliriz. Tek çatı altında bütün dükkanlar toplandı. altı yüz otuz sekiz bin metrekarelik alana tam iki yüz elli yedi iş yeri inşa edildi. Esnaf burada tek çatı altında ilerleyen günlerde vatandaşa hizmet verecek.